Herkese merhaba arkadaşlar, ben Tahdo. Arkadaşlar bugün resmen bütün devler var. Devler hepsi burada.
Şaka yapıyorum lan.
Hayır şaka yapmıyorum. İlk olarak dev robot. Dev Alex'i getiremediğim için arkadaşlar, çünkü Burada da dev Alex'in yani çakma hali.
getiremem onu.
Yeşil dev Hulk.
Hakiki de.
Tepegöz.
Ama teknolojik.
En sonunda arkadaşlar huysuza bakacağız. Acaba gerçek halleri nasıl ya?
Vallahi çok büyük bunlar.
Evet şu an evet hepsi çok büyük. Baksanız arkadaşlar hepsi birbirinden büyük yani.
Bir tek Dev Alex'i getiremedik.
O da zaten çok tehlikeli arkadaşlar. Buradakiler neyse tehlikeli değiller de. Şu çok, şu inanılmaz tehlikeli.
Bu da biraz da beni yiyecekmiş gibi bana bak. Benim gözümde sen bir baklavasın.
Ne? Sen de beni yiyeceksin ya. Beni yeme yeme yeme. Bu arada arkadaşlar hala kanalımıza abone olmayı, kanalımıza abone olun. Tüm bildirimleri işaretleyin. Videomuzu beğenmeyi, yine abone olun. Yine abone olun. Tüm bildirimleri işaretleyin arkadaşlar. Kanalımıza abone olun. Tüm bildirimleri videomuzu beğenin. O zaman ilk olarak arkadaşlar dev robottan baş. Dev robot her yere. Yani giremeyeceğimiz için arkadaşlar. Şöyle altına geçeyim diysem
hiç riski almak istemiyorum. Par demir memir dökülür kafama kırılır. Yok yok. O yüzden arkadaşlar görmüş olsun böyle bir yer yaptım yani. Böyle yapacağız artık.
Dev robotun şu büyük devlere bakın arkadaşlar ya. Acaba gerçek hayatta nasıl yani? Gerçek hayatta daha da büyük olabilirler. Şöyle bakalım o zaman arkadaşlar, açalım. Buraya ana kolu kopmuş arkadaşlar, görüyor musunuz? Şuna bakın, şu dev robotu görüyor musunuz ya? Aa, gerçek hayatta böyle yani. Oha arkadaşlar yani ben şu suya girsem herhalde boyumdan büyüktür. Adam ayağıyla bak ya. Aynı onun gibi su birikintisi gibi bir şey yani herhalde bu. Yani görüyorsunuz dağlar mağlar var arkadaşlar, dağlarla aynı boyda resmen.
Çok ama çok inanılmaz bu. Çok ilginç la. Ne kadar dev. Acaba ben de dev olabilir miyim? Sen dev olamazsın. Sen anca deve olursun.
Ne kadar komik ya, ne kadar komik.
Bence komikti. Neyse sırada gelecek.
Arkadaşlar sırada Dev Alex'in maketi var. Gerçek fotoğrafını yani birazcık eskiden çekilmiş görüntülerini buldum Johnny. Bakalım eskiden çekilmiş fotoğrafı neymiş görelim. Şu arkadaşlar Dev Alex böyle gel yani böyle çok korku görüyoruz, kanlar manlar var yani. Cidden korkunç. Aa bu ne böyle arkadaşlar? Minecraft'taki halde böyle arkadaşlar, yanındaki ne böyle ya? Allah bilmem değişik bir yaratık herhalde bu da. Görüyoruz arkadaşlar Dev Alex gökyüzünde uçuyor herhalde. Neler neler yapıyor ya. Aa. Cidden bayağı bir korktum arkadaşlar Dev Alex'i görünce. Sizler Dev Alex hakkında neler biliyorsunuz? Yorum kısmına yazmayı çok mutlu çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Alakamızı mutlumuzu videomuzu beğenmeyi unutmayın dostlarım yani. Görüyorsunuz yani şu
Dev Alex değil şu anda ama
yani burada olsa şu anda herhalde elimde dünyadaki bütün silahlar olurdu.
Benim de elimde ödülüm yok ama ödülüm olurdu. Hiç şaşmam yani. Evet herhalde o olurdu.
Sıradakine geçelim. Sırada Dev Hulk var. Şuna bakın arkadaşlar,
Dev Hulk büyük.
Sonra sen diye bana boku yiyecekmiş gibi la. Bakalım dev Hulk gerçek hayatta
Nasıl arkadaşlar?
Bu ne? Ana la, dev Hulk'ın gerçek hayatta haline bakın arkadaşlar. Bu ne bu kas ne la? Ana la. Arkadaşlar harbiden dev Hulk'ın gerçek hayatta hali böyle. Lan şortun niye mavi la? Anam oğlum mavi. Bir sürü renkli şovlar var. Dev Hulk helal olsun sana. Lan niye helal olsun diyor la? Helal olsun. Diyorum çünkü helal olsun. Tamam canım. Seni de alıyorum ya.
Anladınız arkadaşlar. Şimdi dev Hulk'ı da böyle.
Allah çok ciddi bakıyor, ben en iyisi gideyim. Burada da ciddi bakıyor, ben en iyisi gidiyorum şöyle. Hmm, ben de ciddi bakıyorum. Yok sen ciddi bakmıyorsun. Ben şöyle gidiyorum <laughs> en iyisi. Şöyle gidiyorum. Sırada arkadaşlarım dev var, bildiğiniz dev yani.
Buradaki en büyük herhalde şu an o şu robotla bu dev herhalde
arkadaşlar yani.
Aa şu büyüklüğe bakın yani.
Buna bu kimin kuru kafatası la? Bu var bir insan. İnsanın kafası bu kadar olmaz ki la. Güzel
Tepe gözle arkadaşlar uyusu yanımda bu harbi büyük yani.
Benim yanımda küçük. Çünkü ben kalplerde daha da büyüğüm. Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun?
Bakalım arkadaşlar bu devin gerçek hayatı
nasıl? Ben gibi. Nasıl sen gibi la? Nasıl sen gibi? Bildiğin gibi ben gibi la.
Tamam lan sen gibi olsun la. Sen gibi olsun la.
Aman aman sen gibi.
Bakalım şu şalteri açalım. Gerçek hayatta bu dev
nasıl? Bu ne? Aa, bu harbi beni yer mi la? Ara elinde ne var görüyorsun ki yemek yapıyorum. La ne yapıyor la bu beni mi öldürecek?
Hayır sizi öldürmeyeceğim. Merak etmeyin. Ben orada yemek yapıyorum. Ben aşçı değilim aşçı.
Ne? Aşçı değil mi? Ana gel mutfağımda işe başla la. Yüz bin tane mutfağım var. Bu ne diyor? O ne diyor? Anlamadım gitti ya. Bu Johnny, bu da ne yapıyor Johnny? Kafayı battı eve işe sokacak. Eve sığmaz eve. Ev yaptırırım ben de para bul la. Yüz bin kat ev yaptırırım. Ne diyor lan? Ne diyor? Kafayı yüz bin kat ne Johnny ya?
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar gördüğünüz gibi bak devin gerçek hayat
galiba böyle yemek yapıyormuş yani. Onun abi gözü yok. Ama ben korkuyorum, ben gidiyorum, ben kaçıyorum. Kaçma la! Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum. Tepe göze geçeceğim. Teknolojik tepe göze geçeceğim. Vallahi. Benim adım teknolojik Tepegöz. Anladık, anladık senin teknolojik Tepegöz. Teknolojik Tepegöz. Peki senin neden adın teknolojik Tepegöz? Çünkü ben teknolojiyi seven bir Tepegöz'üm. Teknolojiyi sever Tepegözler, teknolojik Tepegöz olurlar. Ne diyorlar? Bu ne saçma bir şey. Evet la, hıyar la hıyar, saçma mı la? Sen ne anlatıyorsun la? Sen ne diyorsun ya?
Bakalım arkadaşlar teknoloji Tepegöz'ün gerçek. Bu ne bu ya?
Ama Tepegöz ne yapıyor la burada? Kime bağırıyor? Bana mı bağırıyorlar? Niye bana bağırıyor? Teknoloji sevmeyen bazı kişilere bağırıyorum. Niye teknoloji istemiyorsunuz diye. Bizler çünkü teknolojik Tepegözler olarak teknolojiyi seviyoruz. Anladım, anladım, tamam tamam.
Görmüş olsunuz arkadaşlar teknolojinin gerçeği böyle yani. Bugün görüyorsunuz yani. Bayağı da büyük. Baksanıza ya şuna.
Bayağı büyük. Benim kadar. Ya tamam sus ya. Ayıp Benim kadar büyük. Evet öyle oluyor zaten.
Aynen kesin öyle oluyordur.
Sıradakine geçtik. Sırada huysuz var arkadaş. Huysuz.
Şu boya bakın.
Önünde de vallahi ne oldu belli olmayan. Milattan önce iki bin yıl önceki bir şey var ya. Psikopat bu nedir la bu? Harbi la psikopat la. Vallahi senin kadar psikopat olamaz ama neyse Johnny artık.
Bakalım huysuzun gerçek hayattaki hali nasıl? Ya bakayım arkadaşlar nasıl?
Ana la. O elinde hala aynı şeyi tutuyor. O kaç yıllık la bu? Allah görüyor bakın. Kaç yıllık şey elinde hala tutuyor.
Bu huysuz herhalde. Bu arkadaşlar huysuzun tanıdığı bir arkadaşı büyük ihtimal. Sizler bunları biliyorsunuz yoruma.
Ana la bu ne?
Yoksa huysuz da mı tehlikeli ya?
Herkes mi tehlikeli? Ben tehlikenin tehlikesinin tehlikeyi. Boş yapma la, boş yapma.
Galiba savaşa gidiyorlar, bir şey yapıyorlar
Bunlar ne yapıyorlar anlamadım.
Neyse huysuzun gerçek hayattaki halini görüyorsunuz arkadaşlar. Hani Neyse o zaman biz en iyisi arkadaşlar bu kadar yani.
Harbi benziyorlar.
Görüşürüz. Burada bir sürü dev karakterler vardı ya. Huysuzun gerçek hayattaki haline baktık. Tepegöz'ün gerçek hayattaki baktık. Devin gerçek hayattaki haline baktık. Dev Hulk'ın gerçek hayattaki baktık. Bir de Dev Alex'in arkadaşlar haline baktık ama
Ben geldim orada eğer burada olsaydı burası yok olurdu resmen. Patlar matlar yok olurdu ya.
Ama gerçek görüntüsünü gördük arkadaşlar Dev Alex'in. Maketi de burada zaten görüyorsunuz. Burada da dev robotun ve gerçek yüzüne bak. Hepsi çok ilginç arkadaşlar. Siz hangi dev karakteri sevdiniz?
Yorumlar kısmına yazın.
Ve hala kanalımıza bakın, abone olmak için videomuzu beğenmeyi unutmasınlar.
Sadece kanalıma abone olun. Videomuzu videomuzu beğeniyor. Peki sizin bu arkadaşlar yani videomuzu beğeniyor ve kanalımıza abone olun lütfen. Bunları yapın canım arkadaşım. Sizi çok ama çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere ve bay bay. Devleri severim. Ben de. Adios amigos.